Liderlik eğitimlerinde verilen konserve bilgilerin, işte geri bildirim nasıl verilir, işte iyisini söyle, araya kötüsünü koy, sonuna iyisini tekrar koy gibi konserve yöntemler, işe yeni başlayan bir çalışanın bile e, klişe olarak algıladığı yöntemler liderlik eğitimlerinin temel yapısını oluşturmaktadır. Bu kadar çok bilginin olduğu bir yerde kötü yöneticilik neden bu kadar çok yaygın?